Merhaba, bugün Darius Foroux'un Düz Düşün kitabına dalıyoruz ve zihnimizdeki o bitmek bilmeyen kaosu nasıl bir berraklığa çevirebiliriz hep birlikte keşfedeceğiz. Bu sadece daha iyi düşünmek için değil, hayatımızı kökten değiştirecek adımlar atmak için pratik bir yol haritası. Hazırsanız başlayalım. Şöyle bir an için durun ve kendinize dürüstçe sorun. Zihniniz bazen kontrolünüzden çıkmış, gürültülü, karmakarışık bir yer gibi mi hissettiriyor? Eğer cevabınız evetse, emin olun yalnız değilsiniz. İşte tam olarak bu. Hepimizin zaman zaman içinde kaybolduğu o his. Yazarın deyimiyle düşünce yığını. Yani o sonu gelmeyen endişeler, stres, kafa karışıklığı, sürekli aynı yerde dönüp duran, bizi yoran ve hiçbir yere vardırmayan o içsel gürültü. Tanıdık geldi değil mi? Yazarın kendisi bile bu soruyu soruyordu. Bu da bize gösteriyor ki zihinsel kaos aslında hepimizin ortak deneyimi. Sanki hepimiz zihnimizin içinde bir yerlerde o duraklatma düğmesini arıyoruz ama bir türlü bulamıyoruz. Evet, ilk durağımız tam da burası. Kafamızın içindeki o kaos, bizi olduğumuz yere çivileyen, ilerlemekten alıkoyan ve bütün enerjimizi emen şey aslında bu durdurak bilmeyen zihinsel gevezelik. Ve işte kitabın temel taşı, ana fikri tam olarak bu cümle. Hayatlarımızın kalitesini, düşüncelerimizin kalitesi belirler. Yani hayatınızda bir şeyleri değiştirmek istiyorsanız, işe başlayacağınız yer tam olarak burası, kendi zihniniz. Her şey orada başlıyor ve orada bitiyor. Peki, bu kaostan nasıl çıkacağız? Çıkış yolu ne? Cevap, ilginç bir şekilde ta 19. yüzyılda yaşamış bir düşünür olan William James'in hikayesinde gizli. Gelin bu inanılmaz dönüm noktasına bir göz atalım.
William James, parlak bir zekaya sahip olmasına rağmen gençliğinde korkunç bir varoluşsal krizin içindeydi. Harvard mezunuydu ama ağır depresyon ve panik ataklarla boğuşuyordu. En kötüsü de durumunun genetik olduğuna, yani kaderi olduğuna ve asla değiştiremeyeceğine inanıyordu. Tam anlamıyla bir çıkmazın içindeydi.
İşte tam o en dipteyken James'in karşısına hayatını değiştirecek bir fikir çıktı. Fransız filozof Charles Renouvier'den okuduğu bu özgür irade tanımı zihninde bir şimşek çakmasına neden oldu. Düşünsenize, zihnimize aniden gelen düşünceleri kontrol edemeyebiliriz, bu doğru. Ama hangisine odaklanacağımızı, hangisini besleyip büyüteceğimizi seçebiliriz. Bu fikir, oyunun kurallarını tamamen baştan yazıyordu.
Zaten James'in akıl hocası olan Ralph Waldo Emerson'ın bu sözü de bu fikri mükemmel bir şekilde özetliyor. Neye odaklanırsak, neyi düşünürsek yavaş yavaş ona dönüşürüz. Gerçekliğimiz, düşüncelerimizin bir yansımasıdır.
Peki tamam, felsefe kısmı harika ama biz bunu günlük hayatımıza nasıl uygulayacağız? İşte şimdi teoriden pratiğe geçiyoruz ve kitaptan o kaostan çıkıp berraklığa ulaşmanızı sağlayacak 3 tane somut pratik aracı inceliyoruz.
İlk aracımız kontrol çemberi. Fikir o kadar basit ama bir o kadar da güçlü ki enerjinizi ve dikkatinizi kontrol edemeyeceğiniz şeylerden, yani başkalarının ne düşündüğü, geçmişte ne olduğu, gelecekte ne olacağı gibi konulardan çekip tamamen sizin elinizde olan şeylere odaklayın. Neler mi bunlar? Eylemleriniz, sözleriniz, niyetleriniz. Sadece bu ayrımı yapmak bile inanın bana zihninizdeki gürültünün %90'ını kesecektir.
İkinci aracımız o kısır döngüye giren endişe sarmalını kırmak. Sadece üç basit adımı var. Farkına var, kabul et ve karar ver. Önce zihninizden hangi düşüncelerin geçtiğini bir fark edin. Sonra onları iyi ya da kötü diye etiketlemeden sadece birer düşünce olarak kabul edin. Ve son olarak en güçlü adım, hangisine enerji vereceğinize, hangisini ise bir bulut gibi geçip gitmesine izin vereceğinize siz karar verin. Direksiyon sizde.
Ve üçüncü, belki de en aykırı gelen araç, yavaş düşünün. Evet, yanlış duymadınız. Hani o zeki insanlar hızlı karar verir efsanesi var ya, işte onu unutun. İlk tepkilerimiz genelde en ilkel, en duygusal tepkilerimizdir. Önemli bir kararla karşılaştığınızda, bilmiyorum, bir düşüneyim demekten çekinmeyin. Bu bir zayıflık değil, tam aksine gerçek bir bilgelik göstergesidir.
İşte bu üç aracı hayatınıza uyguladığınızda zihninizde gerçekleşen dönüşüm tam olarak bu. O kaotik, karmakarışık karalamadan net, amaca yönelik dümdüz bir çizgiye geçiş yapıyorsunuz. Amaç o düşünce yığınını işte bu berraklıkla değiştirmek.
Şimdi analizimizin sonuna doğru gelirken en önemli noktayı unutmayalım. Bütün bu net düşünme çabasının nihai bir hedefi var ve bu hedef sadece oturup daha berrak düşünmek değil. Asıl amaç eyleme geçmek. İşte kitabın belki de en kritik formülü bu. Eylem her zaman düşünceden daha büyüktür, daha önemlidir. Unutmayın, daha iyi düşünmeye çalışmamızın tek bir gerçek sebebi var: daha iyi, daha doğru, daha etkili eylemlerde bulunabilmek. Peki, tüm bu çabanın, bu zihinsel disiplinin sonunda bizi bekleyen o büyük ödül ne? Başarı mı, para mı? Hayır. Çok daha derin bir şey. İç huzur. Dışarıda ne fırtınalar koparsa kopsun, içeride sakin kalabilme yeteneği. İşte zihninizi yönetmenin gerçek zaferi budur. Sonuçta her şey Marcus Aurelius'un binlerce yıl önce söylediği o basit gerçeğe dayanıyor. Hayatınız, düşüncelerinizin onu yaptığı şeydir. Madem öyle, bu bilgiyi aldıktan sonra siz bugün düşüncelerinizle ne yaratmayı seçeceksiniz? Karar tamamen sizin.